İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Şıntıran'da mühteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın Kanalım izlemede kalın.